Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve ahlul ugdeten min lisani. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke Allahümme ve tahiyyetun fiha selam ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Kâle Allahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Em kuntum şuhedâe iz hadara Ya'kûbel mevtu iz kâle li benîhi mâ ta'budûne min ba'dî. Kâlû na'budu ilâheke ve ilâhe âbâike İbrahîme ve İsmâîle ve İshâka ilâhen vâhida ve nahnu lehu müslimûn. Tilke ümmetun kad halet leha mâ kesebet ve lekum mâ kesebtum ve lâ tus'elûne ammâ kânû ya'melûn. Sadakallâhul azîm ve bellagana rasûluhun nebiyyül kerim. Aziz ve muhterem müminler, Cenab-ı Hak cümlemizi rızasına uygun konuşmayı, dinlemeyi, istifade etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Okumuş olduğum ayetle sohbetimize devam ediyoruz inşallah. Bir önceki ayetin kısaca değineyim çünkü bu ayet önceki ayetle bağlantılı. Hatırlayacaksınız. İbrahim Aleyhisselam ve Yakup Aleyhisselam çocuklarına Allah size bir dini, İslam dinini seçti. Razı olduğu dini seçti. فَلَا تَمُوتُنَّ اِلَّا وَاَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. Ancak Müslüman olarak ölün şeklinde onlara efendim e, bir tavsiyede bulunmuştu. Tabii e, bu tavsiye çok çok önemli. Bu vassa kelimesini evsa şeklinde de okumuş kıraat alimleri. Vasiyet etmek anlamı da burada var. Bir baba ölmeden önce bir vasiyette bulunabilir.
Mirasçıların, pay alan mirasçıların dışında bir kimseye ben öldükten sonra şu menfaatlerimi, şu malımı filan hayır kurumuna veya filan kişiye verin şeklinde bir vasiyette bulunabilir. Yalnız bu vasiyet malın üçte birini geçmeyecek. Hatta Peygamber Aleyhisselatü Vesselam üçte birin bile çok olduğunu, e, insanın çoluk çocuğunu insanlara el açmaktan uzak tutarak bırakmasının, yani biraz daha varlıklı, biraz daha imkanlı bırakmasının el açmaktan daha hayırlı olacağını ifade etmişlerdir. Bunu da kısaca burada, bunun tabii fıkhi boyutları var, değişik şekilde izahları var ama bu kadarıyla burada iktifa ediyoruz. Burada da İbrahim Aleyhisselam ve Yakup Aleyhisselam oğullarına bir vasiyette e, bulunuyor. Tavsiyede bulunuyor. Her iki kelimeyi de kullanabiliriz. E, tabii bir babanın oğullarına, çocuklarına vasiyette bulunması. İbrahim Aleyhisselam'ın İsmail, İshak, hatta Medyen, Medan diye çocukların olduğu, bazı rivayetlerde on sekiz yirmi dört çocuğunun olduğu, erkek evladının olduğu ifade ediliyor. Yakup Aleyhisselam'ın ise on iki çocuğu olduğu ifade ediliyor. Bu şekilde bir vasiyette bulunmak, tavsiyede bulunmak <clears throat> aslında İbrahim Aleyhisselam'ın şahsında bizlere de bir burada bir e, dikkat çekme var. Yani bir hayır işinde bir, güzel bir şeyi tavsiye etmek, bu çok çok önem arz ediyor. Ama onlar gerçekten önce neyi almışlar? İnancı baz almışlar, inancı esas almışlar. Yani en hayırlı şey o. Yani ancak Müslüman olarak ölün diye vasiyette bulunması çok muazzam bir hadise. Müslüman olarak ölmek, bütün gayretimiz, bütün çabamız, bütün faaliyetlerimiz, hayatımız buna bağlı. Müslüman olarak ölmedikten sonra ne yapacağız yani ahirette? Nasıl efendim hayat süreceğiz? Bunu inanan kimse ne yapar? E, düşünür. Yani insan <clears throat> öncelikle Müslüman olarak ölmeye çalışmalı. Hatta burada e, Müslüman olarak ancak ölün şeklindeki bir ifadeden "Es-sebâtu alel İslam hînel mevt."
Ölüm gelinceye kadar İslam üzere sabit kılın. Sabit ol. İslam üzere hayatını devam ettir. Fethbütü alel İslam ve la tufarigu ebeden. İslam üzere sabit kalın. Ebedi, asla ondan ayrılmayın. İslam'ın emirlerine, hükümlerine göre istikametinizi ayarlayın ölüm gelinceye kadar. Siz ve entüm alel İslamil kamil. Siz kamil bir İslam üzeresiz. Yani Allah bize böyle bir e, Müslümanlığı, İslam'ı nasip etmiş. E, bunun e, muhafazası ölünceye kadar bu hal üzere devam etmek çok büyük bir şey arz ediyor. Elbette insan helalından kazanır, ticaret yapar, ziraat yapar, alışveriş yapar. Bunlar yasak değil helal dairesinde. Ama e, bunun dışına çıkarak, e, İslam'ın dışına çıkarak bir Müslüman olarak öncelikle ben İslam'ın emirlerine bağlıyım, İslam'ın hükümlerine bağlıyım, Allah'ın emirlerine bağlıyım, Allah'ın hükümlerine bağlıyım. Böyle yaşamalıyım. Buna göre hayatımı tanzim etmeliyim, ticaretimi, efendim siyasetimi, buna göre efendim e, eğitimimi, her şeyimi buna göre düzenlemeliyim diye Müslümanların bir gayretinin olması lazım. Yani ismen sadece Müslümanlık yetmiyor. Allah'ın emirlerine göre hayatı tanzim etmek gerekiyor. İşte İbrahim Aleyhisselam, Yakup Aleyhisselam buna dikkat çekmiş. Çok muazzam bir hadise bu. Bundan daha üstün bir şey yok, vasiyet yok. Ya bir baba çocuğunun dinini düşünüyor. Müslümanlığını düşünüyor. Bunu düşünebiliyor muyuz? Bunu düşünmek gerekiyor. Yoksa efendim e, ömrü çeşitli şekillerde geçirmek insana neticede bir kar sağlamayacak. İslam insana kazandıracak. Tabi burada em kuntum şuhedâ iz hadara Yakubel mevt. Ölüm, Yakup Aleyhisselam ölüme hazır olduğu zamanda, ölümün eşiğinde olduğu zaman, ölüme yaklaştığı zamanda siz bunun şahidi misiniz? Şahitlik ettik mi? Gördük mü? Yanında mıydık? Tanıyor muyuz? Elbette hayır. Ama bize öyle bir hakikat, öyle bir haber veriliyor ki o haberde asla yalan, eğrilik, eksiklik, noksanlık yok. Bu haberi veren Allah Teala. Bu haberi veren Kur'an. Bu haberi geçmişe dönük bize ulaştıran Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Hiçbirimiz, hatta Hazreti Peygamberimiz de onun, onun yanında değildi. Ama burada öyle bir tasvir yapıyor ki sanki görmüşüz gibi. Sanki yanındaymışız gibi. Dikkatimizi çekiyor. Siz diyor, Yakup ölüme hazırlandığı zaman da, ölüm döşeğine yattığı zaman da, yaklaştığı zaman da yanında değildiniz. Ve bu e, halde ölüme yaklaşıyor. Demek ki bilinci yerinde. Cenab-ı Hak hepimize Yakup Aleyhisselam gibi davranmayı, ölmeyi nasip etsin. Bak, ruhunu teslim etmeden oğullarını topluyor. Kaç tane oğlu? on iki oğlu. Çeşitli kitaplarda oğulların ismi de geçiyor. Ama bizim en bildiğimiz, Kur'an'ın bize haber verdiği kim? Kim? Yakup Aleyhisselam'ın oğlu? Yusuf Aleyhisselam. Yusuf Aleyhisselam haber veriyor. on iki oğlundan biri. Demek ki bu oğulların hepsi öz oğulları Yakup Aleyhisselam'ın ölüm esnasında yanındalar. Artık ne yapıyor? Bu dünyaya veda ediyor. Veda ederken oğullarını topluyor. Peki öleceğini nereden biliyor? E Allah ona ilham etmiştir. Artık ölümünün yaklaştığını anlamıştır. Ruhunu teslim etmeden bilinci yerindeyken peygamberler öyle ölür zaten. Ne yapıyor? Oğullarını çağırıyor, topluyor ve Yusuf Aleyhisselam da içinde oldukları halde öz oğullarına ne diyor? İz gâle li benîh. Oğullarına şöyle diyor. Mâ ta'budûne min ba'dî. Benden sonra hangi şeye ibadet edeceksiniz? Hangi şeye tapacaksınız? Demek ki endişe ediyor. Niye endişe ediyor? O gün o toplumda şirk var. Acaba benim çocuklarım da böyle bir şeye bulaşır mı? Böyle bir belaya bulaşır mı? Bulaşmamasını istiyor. Bugünkü toplum çok mu masum? Bugünkü dünya çok mu masum? Neye bulaşacak? Hangi şeye bulaşacak çocuklarımızı biliyor muyuz? Hangi medyanın, hangi sosyal medyanın, hangi kumarın, hangi uyuşturucunun, hangi madde bağımlılığın, hangi namazı terk etmenin girdabına, belasına gireceğini biliyor muyuz? Bilmiyoruz. E o zaman ne yapacağız biz? Gerçekten bu manada biraz daha e, dikkatli olmamız gerekiyor. Tabii öteden beri babalarından aldığı terbiyeye binaen onlar hiç itirazsız nasıl cevap veriyorlar? <clears throat> قَالُوا نَعْبُدُ اِلَٰهَكَ وَاِلَٰهَ آبَائِكَ. Biz senin ilahına, biz senin İnandığın Allah'a na'budu ilaheke ve ilahe ebaik. Babalarının ilahına. Yakup Aleyhisselam'ın babası kimdi? İshak Aleyhisselam. İshak Aleyhisselam o da peygamberdi. İbrahim Aleyhisselam'ın oğlu. Ve burada amca dede de sayılıyor. Ve ilahe ebake İbrahim. İbrahim Aleyhisselam, Yakup Aleyhisselam'ın nesi oluyor? Dedesi oluyor. Yani bir dedesinin babası, öyle diyelim yani. İshak Aleyhisselam'ın babası. Ve ilahe ebake İbrahim. <clears throat> Babalarınız olan İbrahim, İsmail'i de babalar kategorisine zikrediyor burada. Amca da babanın eşidir değil mi? Öyle denilir. Teyze de annenin eşidir. Onun gibidir. Amca değerlidir, teyze değerlidir, hala değerlidir. Bunu da bu kategoriye koyuyor. Ve ilahe âbâke İbrahim ve İsmail. Amcan İsmail, Yakup Aleyhisselam'ın amcası oluyor İsa, İsmail Aleyhisselam. İsmail Aleyhisselam'a İshak Aleyhisselam kardeş. Ve İshak, baban İshak. <clears throat> Onların inandığı ilahan vahida, tek ilaha inandıkları Allah'a, tek olan Allah'a. Ne yapacağız? Kulluk edeceğiz. Yani burada onlar bu amcasının, dedelerinin Allah'a kul olduğunu, Allah'a kulluk ettiğini biliyorlardı. Onun için baba endişe etme. Endişe etme. Neden endişe etme? Biz senin ve senin baban ve dedelerinin yolundayız. Ne kadar güzel bir ifade değil mi? Ya bize bunu gerçekten hani şöyle bir, ya biz ne yapıyoruz? Yani biz hangi neyi yapmamız gerekir bugün çocuklarımıza? Bunları konuşabiliyor muyuz aile içerisinde? Ve yarın ölüme yaklaştığımızı hem yaş bakımından hem hastalık bakımından anladığımız zaman da oğlum gelin bakalım, kızlarım gelin bakalım. Sizlere bir vasiyette bulunacağım, bir tavsiyede bulunacağım. En baş tavsiyemiz ne olacak? Oğlum şu daire senin, şu daire senin, şu yer senin, şu arsa senin, şu para senin, şu pul senin, şu araba senin. Eh, eh, çok güzel be, iyi yaptım, paylaştırdım.
Kardeşim önce şunu sor yani. Kime inanacaksınız? Namaz kılacak mısınız? Soranımız var mı Allah aşkına değerli arkadaşlar ya? Bu cesaret var mı Allah aşkına? Eleştirmiyorum yani, ben kendimden de pay biçiyorum. Oğlum benden sonra namaz kılacak mısın? Çünkü bu babalar var ya, bu babalar hani sayıyor İbrahim, İsmail, İshak. İbrahim Aleyhisselam'ın en önemli duası neydi? Hatırlarsınız. İbrahim suresinde. Rabbi cealni mukimes salati ve min zürriyeti. Ey Rabbim beni dosdoğru namaz kılanlardan kıl. Daha ve min zürriyeti. Benim neslimi de dosdoğru namaz kılanlardan kıl. Ey Rabbimiz duamızı kabul eyle. Bu mücadeleyi vermek lazım. Bunu derken yani <clears throat> az önce söylediğim paylaşmayı yapmayın demiyorum. Bunları da söylersin. Bunları da tavsiye edersin ve bu manada onlara fikir verirsin. Ama önce namaz kardeşim, birinci gündem namaz. Kelime-i tevhid, bak burada ne yapıyor ilahek? İlahen vahida. Önce Allah'ın varlığına, birliğine <clears throat> iman ve o Allah'ın varlığına, birliğine imanla birlikte namazı çocuklarımıza tavsiye etmemiz gerekir bu ayete göre değerli arkadaşlar. İnanın öyle bir bazen eksikliğimiz oluyor ki bir taziye gidiyoruz. <clears throat> Genç yaşta kişinin evladı ölmüş. Çocuğu, erkek oğlu ölmüş. Orada ben kendi kendime yani hayıflandım. Şurada dairesi vardı, şurada dairesi vardı, şurada şeyi vardı, imkanı iyiydi. Bu hale gelmemek gerekiyor. Bize boşuna mı anlatılıyor İbrahim Aleyhisselam'ın, <clears throat> İshak Aleyhisselam'ın çocuklarına vasiyeti? Elhamdülillahillezî en'ame aleyna bil imani vel İslam. Bize imanı ve İslam'ı lütfeden Allah'a hamdolsun. Bunu, bunu öğretmek gerekiyor. İslam'ın en büyük değer olduğunu, imanın en büyük gerçek olduğunu çocuklarımıza ailede öğreteceğiz. Bana kimse şunu söyleyemez derken söyleyin, muradınızı söyleyin. Hiç çekinmem ama şunu eşitmiş ve bilmiş kimse olarak söylüyorum. Bilmiş derken değişik anlamayın. Geçen de bir hadise. Diyor ki bir öğretmen arkadaşımız, önemli bir kişilerle beraberiz. Filan özel okulda diyor, din kültürü ve ahlak bilgisi var diyor. Hiçbir kimse diyor bu derse girmiyor. Ama resmiyette, müfredatta olduğu için Algı gösteriliyor, onlara not veriliyor. Durum bu değerli arkadaşlar. Durum bu. İslam'ı özüne kadar ihlaslı bir şekilde İslam'ın en büyük değer olduğunu, Müslümanlığın en büyük değer olduğunu, namazın en büyük ibadet olduğunu Allah aşkına bu çocuklara vermemiz gerekmiyor mu? Evet, baba olarak ben okula gönderiyorum. Ortaokula, ilkokula, kreşe, üniversiteye. Ama bunlar burada veriliyor mu? Bunun muhasebesini yapmamız gerekiyor. Sorgulamamız gerekiyor. Bize de görev düşüyor. Verilmiyor. Verilse namazın en büyük ibadet olduğu, üniversite gençliğinin yüzde on oranında beş vakit namaz kıldığı söyleniyor. Olabilir mi böyle bir şey? Ne yapacak bu gençler yarın? <clears throat> Namazsız gençler. İslam'ın değerini, kıymetini bilmeyen gençler. Eğitimde ne yapar? İdari görev üstlendiği zamanda ne yapar? Bürokrat olduğu zamanda ne yapar? İş adamı olduğu zamanda ne yapar? Bunları düşünmemiz gerekiyor. Gerçekten İbrahim Aleyhisselam'ın çocuklarına, Yakup Aleyhisselam'ın çocuklarına ve ayrıca ölüm esnasında Yakup Aleyhisselam'ın evlatlarına efendim söylediği bu, e, yaptığı bu vasiyet bizim için çok çok önem arz ediyor değerli arkadaşlar. Ne demek istiyor Rabbimiz? Siz de Yakup Aleyhisselam gibi öne çıkaracağınız şey bu olsun. Ne, ne olsun? İslam. Ben İslam'la izzet buldum. İmanla güç buldum. Kur'an'la şeref buldum. Demeyi, kimliğini bu şekilde tanıtmayı, inanın namazı üniversitede söyleyemiyorsunuz ya bir amfide. Ben ilahiyatta hocayım. Tamam, ben söylüyorum. Ama diğer yerlerde söyleyemiyorsunuz. Böyle bir şey olur mu arkadaşlar ya? Bunun muhasebesini yapmamız gerekmiyor mu? Onun için yani bunları <clears throat> yani bir moral bozma için söylemiyorum. İşin gerçeğini ortaya koyacağız. Onun için bugün namaz seferberliğini başlatacağız. Başka çaremiz yok. Gençler uyuşturucu kıskacında. Sosyal medyanın kumarı kıskacında. Ortaokul seviyesine inmiş kumar. Geçenlerde bir yerdeyim. Efendim bir bu işlerle rapor hazırlayan, efendim sosyal medyada kumarın efendim nasıl cereyan ettiğini bir rapor haline getirmiş bir kişi. Şu sitede yüzden aşağı yoktur diyor kumar oynayan diye.
Tuzağa düşüyor. Tuzağa düşüyor kişi. altı yaşında çocuk elinde telefon. Biz rahatsız olmayalım diye, onu susturalım diye ya da iki üç yaşında çocuğun eline telefon veriyoruz, çeşitli oyunlar. Çocuk onlarla oyalanıyor. İleride bir bakıyorsunuz ki sosyal medyada kumar ağına düşüyor. Öyle şu andaki efendim filan yerlerde, filan adada, kıyı başında yapılacak kumarlar gibi değil. Klasik kumar gibi değil. At yarışı gibi değil. Ganyan, efendim spor, toto gibi değil. Emin olunuz pandemi kadar tehlikeli ve belki de pandemi kadar seferberlik yapacağımız meseledir bugünkü sosyal medyadaki kumarın önüne geçmek için. Niye? Neden? Çünkü çok tehlikeli değerli arkadaşlar. Ocakları, aileyi söndürür. Çocuklarımızı elimizden alır. Sosyal medyanın bir etki tarafı var, bir müsbet tarafı var, bir menfi tarafı var. Onun için <clears throat> çocuklarımızın gerçekten aidiyet ve kimlik. Hani biz ta küçük yaştayken hangi dindensin? İslam dinindenim. Hangi millet sensin? İbrahim Aleyhisselam'ın milletindenim. Bak burada aidiyet, kimlik, kimlik oluşuyor. O kimliği oluşturmadığımız zaman da o zaman hedonizm denilen bir şey vardır. Hazcılık, bencillik, egoistlik. Ne yapıyor genç? Hazzını alsın, menfaatine erişsin, kendi zevkini yaşasın, onun için tamam. Halbuki insan, böyle değil ki insanlık. Onlara bu gerçekten değerleri vermemiz gerekiyor. Bu İbrahim Aleyhisselam'ın ve Yakup Aleyhisselam'ın oğullarına yaptığı şekilde. Ve nahnu lehu müslimün. Biz Müslümanlarız. E biz Müslümanlarız. Baba endişe etme. Biz Allah'a teslim olan kişileriz. Yani böyle bir e, olmak gerekiyor. Biz Müslümanız. Müslüman ismini Cenab-ı Hak bize verdi. Onun dinine, varlığına, birliğine inanan, en son Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğine ve onun risaletine inanan kimselere Cenab-ı Hak ve semmâkumul müslimîn min kabl. Allah size Müslüman ismini verdi. Müslüman ne demek? Allah'ın emirlerine teslim olan, yasaklarından kaçınan. Onun için gerçekten Kur'an-ı Kerim'in ifadelerine baktığımız zaman da Nuh Aleyhisselam diyor ki bana öncelikle Müslüman olmam emredildi. Bütün peygamberler Müslüman olarak ölmeyi arz ediyorlar. Yusuf Aleyhisselam aynı şekilde, İbrahim Aleyhisselam aynı şekilde ve diğer peygamberler, hatta Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da önce benim Müslüman olmam emrolundu. Ve ümirtü en ekûne minel müslimin. Müslümanlardan olmam emrolundu. Âmener Rasûlü bimâ unzile ileyhi min rabbihi vel müminun. Peygamber kendisine inanan, indirilenlere de ne yapıyor? Öncelikle o inanıyor. O açıdan biz de ebeveyn olarak, baba anne olarak çocuklarımızı küçükken, hani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın beyan buyurduğu üzere yedi yaşına çocuklarınız erdiği zaman da onlara namazı emredin. yedi yaşındaki çocuğa namaz farz mı? Değil. Ne demek Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın? Namaza o kadar önem verin, o kadar önem verin ki bunu bir emir kabul edin. Çocuklarınıza bu namaz kılmayı öğretin ve yedi yaşında namaz kılmaya başlasınlar. O efendim e, aşıyı ne yapmak gerekiyor? Erken dönemde vermek gerekiyor. O aşıyı verince inşallah çocuklarımız ileride, neslimiz ileride ne yapar? Namaz ehlinden olur ve kendilerini Müslüman olarak, aidiyetlerini Müslüman olarak, kimlerini Müslüman olarak çek, e, açıklamadan çekinmezler diyorum. Değerli arkadaşlar, ezan okunuyor, bitiriyorum. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın son sözünün ne olduğunu Ayşe validemiz beyan ediyor. Tam Peygamber Aleyhisselatü Vesselam vefat ederken, ruhunu teslim etmeden önce namaza dikkat edin, namaza dikkat edin, namaza dikkat edin oldu ve ruhunu teslim etti. Bak o da babası İbrahim gibi, Yakup gibi davranıyor. Rabbimiz bize İbrahim Aleyhisselam, Yakup Aleyhisselam ve onun evlatları gibi ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gibi çocuklarımıza tavsiye etmeyi, vasiyet etmeyi, örnek olmayı bizlere nasip eylesin diyorum. Hepinize ve bizi e, ekranlarında, sosyal medyada dinleyen kardeşlerimize derin şükranlarımı sunuyorum. Allah rızası için, geçmişlerimizin ruhu için Lillahi Teala'l Fatiha.